Merhaba, bu videoda SPSS'te output'ta vurgulama işlemini nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. SPSS'te analiz yaptıktan sonra çıkan output'larda aramak istediğimiz significant değerini ya da bazı korelasyon, regresyon değerlerini gözümüzle tabii ki bakarak tablolar arasında arıyoruz. Ancak SPSS'in bir özelliği sayesinde böyle tek tek tablolardan ayrıntılara bakarak aramaktansa SPSS'in bir özelliği sayesinde bu aramak istediğimiz özellik değerleri SPSS vurguluyor ve böylece biz aramak zorunda kalmıyoruz tablolar arasında. Hemen bir örnekle gösterelim nasıl bir şey olduğunu. Korelasyona geliyoruz. Menüden yapalım. Analyze, Correlate by Variate'e gelelim mesela. Şu üç değişkenin korelasyon analizine bakalım. Normalde yine significant değerini, korelasyon değerini kendimiz, tabii ki şu an tek tablo çıkacak ama daha çok tablo çıkan analizlerde daha kolaylaştırıcı. Neyse, örneğimiz üzerinden devam edelim. Buradan Style'a tıklıyoruz. Style'dan Table bölümünden hangi tablonun vurgulanacağını seçiyoruz. Buradan korelasyon tablosu diyelim. Value'dan hangi değerin vurgulanacağını seçiyoruz. Biz significance diyelim. Condition'da hangi değer, bu değer hangi değer aralıklarında olursa vurgulansın ya da hangi değerde olursa vurgulansın seçeneğini soruyor. Biz burada zaten default olarak .05 ve daha küçük seçili. Onu değiştirmeden bırakıyoruz. Zaten aramak istediğimiz değer o. Tabi .001 ve daha küçük ya da 001'den daha küçük olsun isterseniz buraya gelip burada işaretleyebilirsiniz. Yani formattan da nasıl bir vurgu olacağını seçiyoruz. Burada sarı arka plan olarak işaretlenmiş. Biz bir de kalın olsun diyelim. Ve Continue'ya tıklayalım. Yine Continue'ya ve OK'ye tıklatalım. Gördüğünüz gibi tabloda significant olanlar otomatik olarak işaretleniyor. Sarı ve kalın, yani istediğimiz şekilde işaretlenmiş. Ayrıca mesela yine bu işaretleme özelliğini birden fazla koşulda da kullanabiliriz. Yani ne demek istiyorum? Yine style'a geldiğimiz zaman şimdi biz significant değerini işaretledik ama mesela korelasyon değerini de işaretleyebiliriz. Bunu yapabilmek için yine Add'e tıklıyoruz. Bir tane daha koşul oluşturuyor. Tablo bölümünden korelasyonu seçiyoruz. Value'dan yine korelasyon seçiyoruz. Korelasyon sonucumuzda .20'lerde bir şey vardı. Onun işaretlenmesi için şurayı 0.2 yapalım. Greater than or equal diyor. Yani 2 ve üzerindeki korelasyon değerleri seçilecek. Buna OK, Continue'ya tıklayalım. Nasıl bir formatta seçileceğini seçiyoruz. Burada da mesela kırmızı diyelim.
Ve Continue'ya tıklayalım. OK tıklayalım. Gördüğünüz gibi .29'lar 2'nin üzerinden büyük olduğu için onlar da seçildi. Ama birler de seçildi mesela. Çünkü bunlar da korelasyon, yani her değişkenin birbiriyle olan korelasyonu. Bunlar her zaman 1 tabii ki. Bunlar da seçildi. Çünkü bunlar da tabii ki 2'nin üzeri nokta 2'den büyük. Bunu engellemek için de bir tane daha koşul eklememiz gerekiyor. Onu yapalım. Yine style'a gelelim. Add diyelim. Tablolardan korelasyon tablosu, değerlerden korelasyon. Condition'a bu sefer burada exactly seçeneği var. Onu seçiyoruz ve burayı 1 yapıyoruz. Format bölümünden de silik bir görüntü olsun diye, çok gözümüze batmasın diye en açık renk olan gri seçebiliriz. Buradaki beyazı seçerseniz ya da siyah bunları, o zaman hiçbir işaretleme yani onu sanki condition değilmiş gibi görüyor ve yeşil olarak işaretliyor. Pardon, kırmızı olarak işaretliyor. Diğer koşulu sadece onun üzerinde uyguluyor. O yüzden buradan aşağıdaki renklerden, renk paletlerinden birini seçmeniz lazım. En silik olan sanki bu gözüküyor. Bunu seçtim ben. Continue tıklayalım ve tekrar OK tıklayalım. Gördüğünüz gibi birler göze batmıyor artık. Sadece aramak istediğimiz korelasyon değerini görüyoruz işaretlenmiş olarak ve aramak istediğimiz significant değerlerini görüyoruz. Eğer bu video ile ilgili bir yorumunuz varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olarak yeni videolara daha hızlı erişebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.